Kamu vicdanı, kamuoyu bu tarafsız ve adil bilgilendirme çerçevesinde bize olağanüstü sahip çıktı. Bu sahiplenmenin altında sizlerin emeği vardır. Onun için bir kez daha sizlere teşekkür etmek istiyorum. Yine izin verirseniz Ankara halkına, Sakarya esnafına teşekkür ederek başlamak istiyorum. Çünkü onlar kendi rızıklarından, kendi ekmeklerinden vazgeçme pahasına bize kucak açtılar. Bize dükkanlarını açtılar. Bize ekmeklerini paylaştılar. Bize çaylarını, çorbalarını verdiler. Ve bizimle yattı, bizimle kalktılar. Ve bu mücadelenin başarılı bir şekilde sonlanması için onlar adeta bizimle et tırnak gibi oldular. Onlara teşekkür etmek istiyorum. Bir teşekkürü de Çankaya Belediyesi'ne yapmak istiyorum. Abdi İpekçi Parkı'na geldiğimiz günden bu tarafa odunumuzu, kömürümüzü, sıkıştığımız yerde suyumuzu, temizliğimizi yapmak için, bizim barınmamızı ve bizim yaşamımızı sağlıklı koşullarda sürdürebilmek için, bu imkansızlıklar içerisinde ne kadar olacaksa o kadar sağlıksız koşullarda sürdürebilmemiz için her tür gayreti gösterdiler. Sayın Belediye Başkanı olmak üzere başta Çankaya Belediye mensuplarına, belediyede çalışan arkadaşlarımıza, başkan yardımcıları, daire başkanlarına, temizlik işçilerine, bütün arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Ve yine siyasi partilerimize, AKP hariç bu mücadeleyi sahiplenmiş, bu mücadeleyi anlayabilmiş, bu mücadelede öyle veya böyle başladığı günden bu tarafa üzerine düşen katkıları gücü yettiğince, elinden geldiğince ortaya koymaya çalışan parlamento içinde ve dışındaki tüm siyasi partilerimize şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Yine sivil toplum örgütlerine ve derneklerimize teşekkür etmek istiyorum. Özellikle gençlerimizden, sivil toplum örgütlerimizden, derneklerimizden olağanüstü destek gördük. Bizim çadırlarda sobalarımızı yakan onlardı. Çorbalarımızı sabah kalktığımızda saat 5'te dağıtan gençlerdi. O imkansızlıklarla mahalle aralarında topladıkları iaşelerle bize çorba verme gayreti içerisinde olan, üşüdüğümüzde battaniye bulan onlardı. Biz onları hiç unutmayacağız. Onlar bizim Sayın Başbakan'ın dediği gibi marjinaller değil, onlar bizim kardeşlerimiz, çocuklarımızdı, onlar bizim evlatlarımızdı. Biz bu mücadelede onların isimsiz kahramanlar olduğunu biliyoruz. Onları asla unutmayacağız. Yine konfederasyonlarımıza, işçi ve memur konfederasyonlarımızdan öncelikle ve özellikle KESK'e teşekkür etmek istiyorum. Bu süreçte bütün imkansızlıklarına rağmen bütün örgütüyle her gün bizimle olmaya çalıştı. Türkiye'nin her yerinde bu mücadeleyi örmek için olağanüstü bir katkı gösterdi.
DİSK ve Kamu-Sen'e de teşekkür etmek istiyorum. Onlar da ellerinden geldiğince, güçleri yettiğince bir katkı koymaya çalıştılar. Yine bu anlamda bu dört konfederasyonun birlikteliğinin Türkiye'deki emek dünyası ve çalışma hayatı için çok önemli bir başlangıç noktası oluşturduğunu ve bundan sonra emek mücadelesinde ve işçi sınıfı mücadelesinde, Türkiye'nin demokrasi mücadelesinde, yeni haklar elde edilme mücadelesinde çok önemli bir misyon üstleneceğini, Türk İş, DİSK, KESK ve Kamu-Sen'in birlikteliğinin çok önemli bir misyonu yerine getireceğini, toplumun ve işçilerin beklentilerini gerçekleştirebilecek önemli bir birlikteliği sağladıkları için onlara da teşekkür etmek istiyorum. Ve izin verirseniz bu eylemle ilgili söyleyeceklerimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Değerli basın mensupları, değerli emek dostları, bildiğiniz üzere özelleştirmeler Türkiye'de özalizmle birlikte başlamış. Öncelikle kamuda işletmeler, zarar eden işletmelerin özelleştirilmesi, yatırım yapılması ve bunların istihdama katkı sağlanması mantığıyla yola çıkılmış. Halkımız bu söylemlerle adeta aldatılmış. Ama gün gelmiş görmüşüz ki özelleştirmeler bir yağmaya, bir talana, bir vurguna dönüşmüştür. Ve gelmiş geçmiş o tarihten bu tarihe ben daha fazla özelleştirme yapacağım diyen tüm siyasi iktidarların ve siyasi partilerin ve hükümetlerin bu yağmada, bu talanda sorumlulukları vardır. Ve gelinen noktada ortaya çıkmıştır ki özelleştirme bir felakettir, bir yalandır, bir hırsızlığın bir başka boyutudur, İnsanları yoksullaştırmanın bir başka boyutudur, sömürünün ve emperyalizmin bir başka boyutudur. Şimdi bu gerçeğe tekel eylemiyle birlikte anlayabilen ekonomistler, köşe yazarları, işçilerin, emekçilerin bitti dediği yerde bu mücadeleyle yeniden bunu, yeniden tarifini yapmaya çalışan ve özelleştirmenin vahşiliğini anlatmaya çalışanların aradan bunca yıl geçmiş olmasını olduktan sonra bunu anlayabilmiş olmalarını bile çok önemsiyoruz. Bu anlamda özelleştirmeye karşı başladığı günden bu tarafa mücadele eden Tekgıda-İş Sendikası, özelleştirmeye karşı yaklaşık 20 yıldır aralıksız mücadelesini sürdürmüştür. Ve Sayın Başbakan ilk kez ve son kez bu çatı altına geldiğinde bile biz bir gün özelleştirme sonrası sigara fabrikalarının kapatılacağını özelleştirme sonrası söylediğimizde yanındaki sayın bakanlarla olur mu öyle şey demişti. Biz bunların tedbirini alırız demişti. Biz de demiştik ki, bize de dönüp demişti ki siz bu tedbirleri alırsak özelleştirmeye karşı çıkar mısınız demişti. Biz de demiştik ki Sayın Başbakan siz tedbirleri alın sonra bu soruyu sorun. Ama aynı Sayın Başbakan oradan buraya gelip de basının karşısına çıktığında Türk İş'in de özelleştirmelerde bizim gibi düşündüğünü görmekten memnunum demişti. Olayı bu kadar ustaca saptırmıştı siyasetçi kurnazlığıyla. Evet, Tokat Sigara Fabrikası çalışmıyor artık. Adana Sigara Fabrikası yok, Malatya yok, Bitlis yok, İstanbul yok.
Tekele ait onlarca işletmeler yok. Alkollü içkiler fabrikaları da yok. Sayın Başbakan bunları satıp bunlardan elde ettiği gelirleri kimilerine bir şekilde hortumlama aracı olarak gerek sağlıkta, gerek inşaatlarda, müteahhitlik hizmetlerinde vesaire bunların kimi yerde de bütçelerin açıklarını kapatmak için kullanırken bizim payımıza düşeni de 4C olarak dayatmaya kalktı. Şunu açık yürekli söylüyoruz ki 4C hukuksuzluktur, 4C angaryadır, 4C köleliktir dediğimizde çok büyük tepkiler aldık Sayın Başbakan'dan ve bakanlardan. Oysa bizim söylediklerimiz hem İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne, hem Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne, hem Anayasamızın 90. maddesi çerçevesinde artık bizim iç hukukumuzun bile üzerine çıkmış uluslararası sözleşmelere aykırı olduğunu hep söyleye geldik. Ve bu bir hukuksuzluktur, bu bir dayatmadır, tekel işçisinden bu iktidarın intikam aracıdır dedik. Biz olabildiğince terbiyeli, olabildiğince düzgün mücadelemizi sürdürmeye çalıştık. Ama sizlerin gözü önünde bu 80 gün boyunca Sayın Başbakan'ın adeta çetele tutar gibi en son konuşması gereken insanın en önce her şeyi kestirip atmasını yaşadık beraber. Ve bir ülkeyi yönetme sorumluluğundan daha aşağıdaki bakan kademesindeki insanların yönetme sorumluluğundan ne kadar bir haber olduklarını yaşadık. Bize sokaktaki işsizleri terbiye etmeye, sokaktaki işsizlerle terbiye etmeye ve bizi onları göstermeye çalıştılar. Ve bize 40 katır mı 40 satır mı demeye çalıştılar. Ancak biz bunlara karşı yılmadık. Tekel işçisi dedi ki biz bu mücadele demokratik kurallar içerisinde vereceğiz dedi ve yola çıktı. Yola çıktığımızda biz otobüslerle dönüş biletimizi almamıştık. Ve kararlılığımız biz geldiğimizde bu sorun çözülmeden dönmeyeceğiz. Biz bu kadar net bir duruşla geldik buraya. Ve AKP önünde ilk defa bir siyasi partiyi ziyarete gittiğimizde AKP önünde tanklarla, panzerlerle, çevik kuvvetle karşılaştık. Ve tarihte belki eşi ender görülür. Bir siyasi partiyi ziyarete giden insanlara karşı polis barikatlarının konması. Oysa iktidar partisi, kendi gücün elinde bulunduran siyasi iktidar, bizi orada içimizdeki gruplardan birkaç tane arkadaşımızla 50-100 kişiyle görüşebilir, bizi dinleyebilir, bizi tekrar memleketimize gönderebilirdi. Ancak maalesef bunu yapmadılar ve sanki bir düşman saldırısı varmışçasına da olağanüstü tedbirlerle bizi olağanüstü iklim koşullarında orada sabahlamak zorunda bıraktılar. O süre içerisinde arkadaşlarımız bildiğiniz üzere Sayın Bakanlarla görüşmeler de yaptılar. Sayın Genel Sekreter Başkanlığında şube başkanlarımız ve yaklaşık her ilden bir arkadaşımızın başkanlığında bir sözleşme heyeti, müzakere heyeti kuruldu ve o süre içerisinde arkadaşlarımız görüşmeler yaptılar. Ve o görüşmelerde bize ya bunu kabul eder ya gidersiniz, gitmeden hiçbir şey vermeyiz mantığıyla hep dayatmalarla karşı karşıya bıraktılar bizi.
Biz yılmadık. Abdi İpekçi'ye kapalı spor salonuna götürüldük o gece ikamet etmek için. Ertesi gün güvenlik güçleri bizi aldılar, Abdi İpekçi'ye getirdiler. Bir gün, iki gün, üçüncü gün bizi oraya getiren devlet bizi buradan çıkarmak için o yaşanan şiddetleri uyguladı bize. O bir daha Türkiye'nin unutmayacağı görüntüleri yaşattılar tüm dünya kamuoyu gözü önünde. Oysa bizi oraya getiren devletti. Bizi oradan çıkarmak için gazı sıkan, suyu sıkan da yine devletin güvenlik güçleri oldu. Bunu da tarih unutmayacak. Biz burada emeğimizin hakkını hukuk devleti içerisinde demokratik haklarımızı kullanarak bir mücadele sergiledik. Ve daha sonra bilinen o süreç içerisinde konfederasyonumuzun önüne geldik. Türk İş, Türkiye'deki işçilerin evidir, çatısıdır, tapulu malıdır. Bura hiç kimsenin değildir. Hiçbir yöneticinin değildir. Hiçbirimize ait de değildir. Burası Türkiye'de örgütlü olan, Türk İş'e bağlı olan veya olmayan işçilerin evidir. Burası onların kıblesidir. Burası onların artık dergahıdır. Her başı sıkışan mutlaka buraya gelmelidir. Ve tekel işçisi de buraya geldi. Tekel işçisi buraya geldi ama bazı sendika başkanı dostlarımız bu tekel işçisi niye buraya geldi demeye başladılar.